Merhaba arkadaşlar. Öğretmen arkadaşlarımızın sıkça sorduğu soruların başında geliyor. Eş durumu yapacağım. Hangi belgeleri getirmem gerekiyor? Hangi belgeleri tamamlamam gerekiyor? Başvuruda neler isteniyor? Okula mı vereceğim? Milli eğitime mi vereceğim? Falan filan gibi birçok sorular sorulmakta. Kafa karışıklığı ortaya çıkmakta. Her kafadan bir ses çıkmakta. Bugün bakanlığın kılavuzu üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Bakanlık zaten bununla ilgili bir kılavuz yayınlıyor. Bunu açıp inceleyebilirsiniz. Bakanlığın internet sitesinde mevcut oluyor. Her dönem bu kılavuz yayınlanıyor, güncelleştiriliyor, değişiklik varsa yazılıyor. Yani bunu iyi okumanız gerekiyor öncelikle. Biz de 2021 yaz tatili Aile Birliği, Sağlık, Can, Engellilik durumu ile ilgili özür grubu, mazeret grubu atamalarına bakacağız. Bu kılavuzu inceleyelim. Burada yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Eş durumu yaptığınızda ne istenildi? Mesela eş durumuna gelelim arkadaşlar. Şimdi bakın, aile birliği mazeretine bağlı yer değiştirmeler. Sizi bu kısım ilgilendiriyor. Öğretmenlerden eşleri burada demiş. 657'ye mi bağlı? Milletvekili mi? Top ve odalar gibi kamu kurum ve meslek kuruluşlarında mı çalışıyor? Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda mı? Sürekli işçi mi? Genel Sağlık Sigortası'nın 4. maddesi kapsamında mı? Avukat mı? Hangi baroya kayıtlı? Falan filan gibi şeylerden burada bahsediyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar, birinci aşama başvuruların son günü itibariyle başka biriyle atamasının yapıldığını belgelendiren kamu kurum ve kuruluşlarına çalışanlar görev yeri belgesi aramadan sadece atama kararları yeterli kabul edilecektir. Yani eşiniz kamu görevlisi ise, burada yazanlardan birisi ise bu sistemde otomatik olarak başvuru yapacağınız zaman ortaya çıkıyor. Yani otomatik olarak MEBBİS'inize düşüyor. Peki özel sektörde çalışıyorsa, esnafsa, özel iş yeri varsa, özel bir yerde çalışmaktaysa o zaman nasıl oluyor? Bakalım.
Eşlerin çalışmakta olduğu iş yerinden alınacak görev yeri belgesi bir kere olması lazım. Daha sonra bağlı bulundukları vergi dairesinden veya ilgili meslek kuruluşundan alınacak iş yerinin faaliyette olduğunu gösterir belge. Bu da olacak. Şimdi en önemli kısıma geliyoruz arkadaşlar. En önemli kısım bu. Birinci aşama başvurularının son günü itibariyle son 2 yıllık süre zarfında en az 360 gün sigortalı hizmeti olduğunu ve sigortalılığının halen devam ettiğini gösterir belge. Yani ne diyor arkadaşlar? Bakın. Başvurunun son günü itibariyle 2 yıllık süre zarfında en az 360 gün. Yani gün olarak, sigortalar gün olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Bazıları 1 yıl diyor ama yani sigortası belki 9 ay yatmış. Yani bu arkadaşlar yararlanamıyor. Yani 9 ayda 270 gün yatmış, 300 gün yatmış. Yani bu en az 360 olacak. Yani 359 olduğunda dahi kabul edilmiyor. Sigorta dökümünüzü aldığınız zaman bunu görürsünüz. Dediğimiz gibi 2 yıllık süre zarfında en az 360 gün sigortalı hizmeti olduğunu ve sigortanın halen devam ettiğini gösterir belge gerekiyor. İdari merkez belirli bir ilde olmakla birlikte ülke genelinde faaliyet gösteren şirketlerin şirket merkezi dışında çalışanlarının öğretmen eşlerinden ayrıca atamak istedikleri yerde eşlerinin iş yerlerine faal olduğuna dair anonim şirketler için kendi iş yerlerine diğer şirketlerden vergi dairesi, belediye ve ilgili meslek kuruluşundan alacakları belge. Yani bu iş yeri hala faal mi, hala burada çalışılıyor mu? Bunu ispat edecekler, belgeye dayandıracaklar. Birinci aşama başvurularının son günü itibariyle son 2 yıllık süre zarfında, yani 2 yılın toplamında arkadaşlar 360 gün sigortalı hizmeti olduğunu ve sigortalının hala devam ettiğini gösterir belgesi olması lazım. Son arkadaşlar yine söylüyorum, 2 yıllık süre zarfında, yani eşinizin 2 yıl içerisinde 360 gün sigortalı olması gerekiyor. Bu yeterli arkadaşlar. Şimdi burada ne demiş mesela bakın. Bu Covid ile ilgili not düşmüş.
Covid-19 salgını nedeniyle kısa çalışma ödeneği veya nakdi ücret desteği kapsamında sigorta primleri eksik yatırılan veya sigorta primi yatırılmayan çalışanlar için atama işlemine münhasır olmak üzere son 2 yıllık süre zarfında aranılan 360 gün sigortalı hizmetinde eksik yatırılan veya yatırılmayan prim günleri aylık 30 prim günü üzerinden hesaplanacak ve prim günü bu hesaplama sonrasında son 2 yıl içerisinde ve birinci aşama başvurularının son günü itibariyle en az 360 günü bulan çalışanların öğretmen olan eşlerinin başvuruları aranan diğer şartları taşımaları kaydıyla kabul edilecektir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Covid'den dolayı iş yerleri kapatılan, işte iş yapamayan, işten çıkarılan ya da uzaktan geçen ya da ara verdirilen işine Covid süresince işçi azaltımı yapılan bazı yerler var. Bunlar onları ilgilendiriyor. 30 prim günü üzerinden hesaplanacak. Yani mesela 6 ay çalışmadılar. 30 gün üzerinden 180 gün daha çalışmış gibi sayılacak o arkadaşlar da. Bu şekilde arkadaşlar, yani 360 gün sigortalı hizmetinizin olduğunu ve sigortalılığın halen devam ettiğini gösteren belgeniz olacak. Arkadaşlar dediğimiz gibi bununla ilgili de sorunuz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın şurada bir şey var. Bazı arkadaşlar soruyordu. Şimdi 360 gün hesabı nasıl yapılacak diye. Ondan da yeri gelmişken bahsedelim. Şimdi burada dikkat edilecek diğer hususlarda bahsetmişler. 360 gün sigortalık süresinin hesabında. Bakın arkadaşlar, bu 360 gün sigortalık hesabı nasıl yapılıyor? Bunu da yazmışlar. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 4. maddesi kapsamında geçen hizmet sürelerinin tamamı birlikte değerlendirilecektir. Yani 2 yıl süre zarfında iş değiştirmişseniz, sigortanız bir yerde bitip başka bir yerde başlamışsa bunların hepsi 360 gün hesabında değerlendirilecek arkadaşlar. Bu kanunu yine de okumanızda fayda var.
Ayrıntılı bir şekilde incelemenize fayda var. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nu burada 360 gün sigortalık süresinin hesabının nasıl yapılacağı yazıyor. Yine sorunuz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.